Merhaba sevgili takipçilerim. Az önce bir haber aldım dedim hemen sizinle paylaşayım. Bakın, eğer fotoğraf süreniz dolmuşsa, o ÖSYM sayfasındaki fotoğraf süreniz dolmuşsa artık ÖSYM bürosuna gitmeden de değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştireceksiniz? Eğer ki yeni kimlik kartı almışsanız sizin bir fotoğrafınız nüfus müdürlüğüne düşüyor ya. Şimdi siz gireceksiniz kendi sisteminize, oradan değiştir butonuna tıklıyorsunuz. O nüfus müdürlüğüne vermiş olduğunuz fotoğrafı direkt alıp oraya yansıtıyor. Böylece fotoğrafınız değiştirilmiş oluyor. ÖSYM bürosuna gitmeden bu işi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şöyle bir parantez açayım. Bakın, eğer ki fotoğrafın süresi dolmamışsa ve siz değiştirmek istiyorsanız o zaman genel amaçlı bir dilekçe yazıyorsunuz. Bir tane vesikalık fotoğraf arkadaşlar, bir de kimlik fotokopisini ekliyorsunuz. Ankara'ya gönderiyorsunuz. ÖSYM Genel Merkezi'ne gönderiyorsunuz. Bu onunla alakalı değil. Anlaştık mı? Süresi dolmuşsa, yani 50 ay doluyor ya, gidip ÖSYM bürosuna değiştiriyorsunuz. Süresi dolmuşsa siz artık kendiniz sistemden başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Ve o fotoğrafınız hemen değişiyor. Yenisi geliyor. Nüfus müdürlüğündeki fotoğraf geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.